Selamlar teraziler. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kartlara bakınca bilemedim. Bir düşündüm yani. Gerçekten iyi misiniz? Yorumlara bekliyorum. Böyle bir kafa karışıklığına gidilmiş gibi. Bakalım. Hikayenizi yazalım. Zamansız olacak. İstediğiniz bir zaman için dinleyebilirsiniz. Şimdi evet. Bence bu tamamen sizin enerjiniz diye düşünüyorum. Yani buradaki her şey sizinle ilgili. Tüm kartlar sizsiniz bence. Buradaki bütün kadınlar sizmişsiniz gibi geliyor. Şimdi şey çıktığı için genelde kılıç kartları çıktı. Ee, süreç zihninizin içerisinde gerçekleşiyor olabilir. Ee, bakalım. Bir süredir kılıç altılısıyla kendinizi böyle daha sakin bir yere doğru götürüyormuşsunuz. Hem duygusal hem zihinsel olarak. Hani olabildiğince sakin kıyılara doğru yol alıyormuşsunuz gibi görünüyor. Fakat sakin kıyı diye tercih ettiğiniz kıyı da arkadaşlar kılıç onlusu kartıyla <laughs> gerçekten biraz sinir bozucu, sinirden bir şey oldum yani. Kılıç onlusu kartıyla evet. İşler pek de sandığınız gibi olmamış. Kıyının sakin olabileceğini düşünmüşsünüz ama pek sakin olmamış o, o yer. Gittiğiniz yer. O yüzden ne yolda e, iyi hissedebilmişsiniz ne de kıyıda iyi hissedebilmişsiniz. Her iki tarafta da iyi hissedememenizin sebebi artık tamamen e, bu iki e, fikirden de uzaklaşmak belki. Hani ihtiyacınız olan şey ne yolculuk yapmak ne de bir e, kıyıya ulaşmak olabilir. Yani orada artık biten bir şey var. Çünkü hani kılıç onlusuyla bir döngü kapanmış. Kılı, kılıç altılısıyla gidiliyor görünüyor. Gidilen yer e, pek düşünüldüğü gibi olmamış ki zaten hiçbir zaman düşündüğümüz gibi olmuyor. Onun çok daha böyle dışında oluyor. Ama siz gideceğiniz yerin gerçekten sakin bir kıyı olmasını çok istemişsiniz. Ve hani oraya vardığınızda da şey demişsiniz, yani ben hiçbir şekilde istemiyorum böyle bir hareketlilik, Ne bileyim, benim kafamı karıştıracak hiçbir şey istemiyorum gibi davranmışsınız. Siz ne kadar e, kapalı olduysanız hayat o kadar böyle sizi açmak için sanki. Ya terazi, sen şimdi bir hareketlilik istemiyorsun, bu şeyi çözmek istemiyorsun. Ama biz sana bu şeyi çözmeni ve tamamen bitirmeni istiyoruz diyor sanki e, hayat. Ve sürekli böyle bir problem, bir pürüz, bir e, şey getiriyor gibi. Ya tamamen böyle çözün, bitirin ve artık hani bu şey karşınıza geldiğinde ona karşı böyle bir kayıtsız olun. Herhangi bir tepki veremeyin istiyor sanki hayat. Ve zaten <clears throat> e, böyle sizi uyaran şeyler geldiğinde ya siz her ne kadar ben görmüyorum, duymuyorum yapsanız da, ya kayıtsızmış gibi davransanız da öyle değilmişsiniz aslında. Tılsım ikilisi kartıyla böyle sürekli hem dış dengenizi hem iç içinizi böyle bir dengeleme ve dengeledikten sonra içinizi dışınızı o şekilde böyle sahneye çıkmaya çalışıyormuşsunuz gibi görünüyor. E dışarıdan hallettik ya biz bunları tadında bir enerji sergiliyor olabilirsiniz belki ama pek de öyle olmamış. Bir şeyler halledilememiş. Hatta halledilemedikçe büyümüş, büyümüş ve büyümüş gibi görünüyor. Şeye dönüp bakmıyorsunuz. Yani asıl sorunlara dönüp bakmıyorsunuz. Bu sorunlar neyle ilgili şimdi ondan bahsedeyim. Su, suya dönmüyorsunuz. Sudan kaçıyorsunuz gibi görünüyor. Su da bizim duygularımızla ilgili bir şey. Bağlarla ilgili hislerimiz, iç dünyamız, psikolojimiz hep bunları kapsıyor. Ya bu saydığım temalarla ilgili bir e, şey olabilir. Yani kaçıyorsunuz diyebiliriz. Artık böyle kaçmanın sonuna gelinmiş bir yüzleşme muhtemelen yaşanacak. Yani siz isteseniz de istemeseniz de bir şeyler açığa çıkacakmış gibi geliyor bana. Şimdi bu açığa çıkan şey ne olacak bakalım. Kupa yedilisi kartı geldi. Şaşırdık mı? Hayır. Belki de karar verip, mesela şimdi dedik ya suyun içindeymişsiniz, sakin bir yere gitmek istemişsiniz. Ya evet ben karar verdim şuraya gideceğim <laughs> demişsiniz ve orada da yine kafanız karışmış olabilir. Kafa değil de daha çok duygularınız karışıyormuş gibi. Ve bitmesi gereken şey artık kupa yedilisiyle bu aslında zihninizin de karmaşıklaşmasının sebebi duygularınız görünüyor. Orada belki de e, Analiz etmeye çalışıyor olabilirsiniz e, duyguları ama duyguları sanki böyle e, bir masanın üzerine koyup hani ya da ne bileyim en güzeli bir kağıda yazmak. Bir kağıda yazıp işte şu konu benim canım sıkıyor. Burada bu benim hoşuma gidiyor. Bu da böyle bir garip bir konu <laughs> falan hani. Neyden? E, şunun olmasından çok korkuyorum. Şunun olmasını istiyorum falan gibi böyle. Ee, ne bileyim duygularınıza istinaden bir şeyler e, yazıp onların böyle açığa çıkmasını sağlayıp hangi duygular arasında kararsızlığa düşüyorsunuz bunu e, bul, bulmanız sanki e, gerekecek. Yani bu sanki açığa çıkacak. Hani bitmesi gereken şey olarak bu kafa karışıklığının bitmesi gerekiyor gibi. İşte en iyi hani duygularınızda en iyi hangi, benim bile kafam karıştı şu an gerçekten yani. <laughs> Teraziler. Üf. Ve kısaca şey demeye çalışıyorum. Yani sizin kafanızı karıştıran duygular ne? Bunları yazın ve o temaları kapatın demeye çalışıyorum. Ama kafam karıştı yani. Muhtemelen sizin de kafanız çok karışıyor. O yüzden yazmak en doğrusu. Tamam, şimdi okey, bu duygular kapanacak. Tamam. Sonra ne oluyor? Değnek altılısı güzel. Sonrasında ne oluyor arkadaşlar? Tabii siz bu temayı kapatınca bence harekete geçeceksiniz ve artık hani harekete geçtiğinizde de eylemleri kolaylıkla yapıyor olacaksınız. Yani ne demek istiyorum? Bu kafa karışıklığı, duygusal meseleler falan, bunları böyle tamamen konuyu kapattığınızda ben şunu yapmak istiyorum dediğinizde gideceksiniz, onu yapacaksınız. Ama yani onu öyle böyle değil, onu gerçekten iyi bir şekilde yapıyor olacaksınız. Onun için harekete geçmek sizin için çok zor olmayacak. Çok kolay bir şekilde harekete geçip çok kolay bir şekilde o şeyi yapıyor olacaksınız. Arzularınız canlanacak gibi hissediyorum. Hatta şöyle biraz tarzınız, imajınız falan da değişebilir bu süreçte. Çünkü şöyle gittikçe saçı kısalan kadınlar var burada. Bir e, değişim döneminden geçiyor olabilirsiniz. Nasıl desem böyle daha e, feminen değil de daha böyle maskülen de değil. Böyle değişik bir tarza geçiyorsunuz. Her ikisinin karışımı bir tarza belki geçiliyor olabilir diye düşünüyorum.
E burada ne oluyor şimdi? Yani tüm bu anlattıklarımız ne dediğimizde bir kart seçtim. Community kartı çıktı. Bakalım anlamı neymiş, kitabından okuyacağım şimdi. Size özetleyeceğim. Ay çok manidar bir anlam çıktı ortaya arkadaşlar. Şey dedik ya hani bu konu kapandıktan sonra e sonra ne oluyor dediğimizde değnek altılısı kartı çıkmıştı ve orada değnek altılısında insanlar var. Şimdi community kartında şeyden bahsediyor. İşte ağaçların, ve ağaçlar tek tek görünebilir ama ağaçlar yerin altında kökleri birleşiyor ve bu kökler aracılığıyla birbirlerine bir sürü besin iletiyorlar ve birbirlerine değiyorlar bir şekilde diyor. Ve kartın anlamı da şeymiş, yani topluluğunuzu bulun, insanlarınızı bulun şeklinde bir anlamları var. Ee, ben şöyle düşünüyorum. Bu konuyu ve temayı kapattığınızda top, yani insanlarınıza ulaşıyor olacaksınız ve eğer bir problem varsa bence bunu etrafınızdaki insanlarla konuşabilirsiniz. Bunu aile üyelerinize anlatamıyorsanız bir arkadaşınıza anlatabilirsiniz belki. Çünkü çok yalnız kalmış görünüyorsunuz. Bu temayla, bu meselelerle aşırı yalnız başınıza kalmış görünüyorsunuz. Bunu sanki böyle yakınlarınızdaki insanlara da anlatmanızda fayda var gibi görünüyor. Ya bunlar illa aileniz olmak zorunda değil, arkadaşlarınız da olabilir. İşte o zaman e, duygular falan, o konular hep böyle rahatlayacak. Çünkü siz böyle çok o düşüncelerle, o sıkışıklıkla çok iç içe kalmış görünüyorsunuz. Paylaşmakta fayda var. Ee, e arkadaşlar bunun için var demek istiyorum. Paylaşın teraziler. Hatta şöyle yapalım teraziler. Ee, eğer yorum yapmak isterseniz yorumlarda paylaşın. Yorumlara yazın. Hani bir nebze de olsa paylaşabilirsiniz ve belki yorumlarda sizin gibi e, insanlarla karşılaşırsınız ve bir dertleşme e, yeri olmuş olur bu videonun altındaki yorumlar. Açılım böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın teraziler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, hype'lamayı unutmayın. Bireysel bir danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Dilerseniz Instagram'dan da takip edip oradan da ulaşabilirsiniz. Orada da yine içerikler paylaşıyorum. Onun da bağlantı linki bağlantılar kısmında yer alıyor. Hoşça kalın.